diyor. Bazı kızlar şey babam arıyor hayırdır? Alo. Efendim baba. Yok. Ya ben ne sipariş vereceğim ben yeni uyandım yayına girdim baba. Nereden verilmiş? Bana bir mi? Efendim? Evet evet benim. Benim telefonumdan sipariş geldi. Orada bir yanlışlık var çünkü benim kendi bana bile o adres kayıtlı bile değil. Tamam şey yaptım. Ya yani ben vermedim. Dediğim gibi ben. Aynen iptal et. Ben vermedim abi. Versem kendi adresime veririm, oraya niye vereyim? Tamam sağlasın. Nasıl oluyor lan böyle bir şey? Eklendik mi? Benim adıma sipariş vermiş biri ve de babamların adresine. Vallahi bir gün birini çok pis çok pis sikeceğim de Dur bakayım. Gecenin 12'sinde adamın uğraştığıya şey bak ya. Ben de yüklü bile değil oğlum. Yemek sepeti. Ha yemek sepetin içindeydim lan o. Efendim baba. Rezervatif mi? Allah Allah, ben onun şimdi yarın e, IP My IP sorgulatması veriyordur belki bir sorarım. Tövbe ya. Kansız ya. Allah kafayı yedi millet ya, kafayı yedi kafayı. Benim telefonumdan verilmemiş, biri benim adıma benim senin o adresini kullanarak sipariş vermiş. Tabi jelle de prezervatif yollamış zaten. Ben verecek olsam onu söylemem yani. Yani işte söylüyorum ya ergenin biri gene eğleniyordur kendi başına. İşte bulup ağzını burnunu dövüş, kıracaksın onun. Ağzına da sokacaksın o prezervatifi. Jelle de gözlerine böyle bir güzel sıvama yapacaksın. Suç bu arada abi yemek sepeti üzerinden öyle evet. bir şey yapmasın? Direkt konumu verirler neresi. Direkt size. veriyorlar öyle bir şey de paylaşıyorlar yani. Ne bileyim bu ben de bilmiyorum ki artık kafayı yedi millet garip garip şeyler. Alsaydın bir paket parası ödenmiş mi? <laughs> parası ödenmiş alsaydın ki. Ha bir de ödemeli yollamış yavşağa bak. <laughs> Ay. Tamam işte o benim adım lan senin adresini hani garip vallahi bilmiyorum. Daha tamam, okurum yayındayım şimdi okurum. Adresimi mi yolladım birine? <laughs> ha. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben kapıya iniyorum beyler nöbet tutacağım. Akan nöbete koş oğlum babam yandı. <laughs> ben iniyorum abi. <laughs> Bu arada yani şu yaptığı şey kimse. Dünyanın en gereksiz ben şeyi mi? ya. Abi kesinlikle suç. Suç suç, suç abi ya. suç alabilirsin yemekse. Suç, evet, yani. suç Tamam bunu yarın bak benim gördün mü? Kayıtlı adreslerimde babamların evi yok bile. Abi işte direkt bununla... davalı abi ya hiç uğraşma. Gerçekten zamanında davalı bu arada. Babasına Aynen öyle. He, zamanında almadığı için babası işte bu lavuk çıkmış. Mal amına koyayım. Ya. Hayır yani abi bu ne bu ya? Vallahi artık normalleştirmek de istemiyorum bunu da. Yani lan gece de babamın evine de jel yolluyorsun ya. Salak hani ya, oros... yani... akıl etmiyor mu bu çocuğu? Ben bulsam ağzını burnunu korkmuyor mu oğlum bu çocuklar? Ben onu anlamıyorum. Hiçbir bir şey, şey olmayacağını yani. şey söylüyor işte. Korkmuyor musun oğlum? Aynen. Ben korkarım mesela böyle bir şey. Cesaret edemem yani birinin evine böyle bir şeyi. Ya düşünsene ay abi bu işte. Beyni yok. Çok garip ya. Ya bunları yetiştirirken anaları babaları afk'ydi herhalde amına koyayım Yani bu nasıl bir zihniyet? Ya en azından bir terbiyen olur değil mi? A anne baba oradaki 60 yaşında belki de senin deden yaşında insanlar... Orospu çocuğu ya yani. Bu çocuğu. Yani bu işte eğitim almadığı için. Ya eğitimini ne sikim. Sevgi, ne hiçbir şey. Böyle orospu çocuğu yetişiyor işte. Ya, babam telefonda sesini kısarak söylüyor yani. O, siklemez bu amperizartı falan. Neyse ne de yani. Selamun aleyküm. selam. Aleyküm selam Olaya şahit oldum da. Benim <laughs> yaptırdığım şey babali. Kayganlaştırıcı yollaması. <laughs> ya bu Burak Burçay bu kayganlaştırıcı. Hangi bir adamın kayganlaştırıcıya ihtiyacı olması ya, arkadaşlar? Oğlum bana yollamıyor babamlara yolluyor herif ya. Tamam ama sana yollamış yani. Büyük ihtimalle ya kendi annesi için ya da kendisi ya. için. <laughs> <Lukan 'ın gülüyor> çok Çok, çok uçmayalım yok da ben buna dava falan açarsam biz de göte gelmeyelim. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz gerçi ya evime yollamış. Sikerim onu. Neyse devam ediyorum kızlara. Allah Allah. Her gün yeni bir şey yaşıyormuş ortamda ya.